Herkese merhaba arkadaşlar, tekrardan bir uzun aradan sonra tekrardan işlem yapmaya başladım. Neden ara verdim, seriye ne oldu? Bir küçük ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle liq oldum. Yani büyük ihtimal zaten tahmin etmişsinizdir. Seri güzel başlamıştı. Kısa sürede kasamızı 3'e katlamıştık. Ama sonra haber trade'i yaptım. Ve haber trade'i de açıkçası galiba Powell'ın konuşmasından önceydi. Çarşamba 17 Eylül'de. Şimdi şöyle oldu açıkçası. Ben işleme ilk başta girmemiştim. Biraz hatalarımdan bahsetmek istiyorum. Ve aslında kısa tutmak istiyorum. Çok uzun tutmak istemiyorum videoyu. Haberle birlikte saat 9'da interest rate açıklanmış değil mi? Öyle bir şeydi galiba. Ya o kadar beynimden sildim ki yani. Haberle birlikte böyle bir salınım oldu 5 dakikalık mumda. 1 dakikalık mumda oldu aslında. Ve ben işlemde değildim asla. O sırada da burası tepeydi. Burada bir direnç vardı. Ben de bu mum kapandıktan sonra burada işleme girdim. Çünkü niye girmeyeyim? Çünkü yani mum kapandı. Hani dedim ki hani salınım oldu, likiditeyi aldı. Ve dedim herhalde bundan sonra tekrardan yukarı yönlü devam edecek. Çünkü zaten yukarı yönlü devam etmeye yönelik bir durumdu. Ki etti de yukarı yönlü. Ama önce beni lik edip. Şimdi bu salınımdan sonra ben dibinde giremediğim için, ki dibinde de girmek gibi bir amacım yok ya. O çok dip kovalamak çok bana olmayacak bir şey geliyor yani. Dibi yakalamaya çalışsan sürekli yani lik olursun. Hiçbir şeyin olmaz yani. Güvencesi olmayan bir şey. Sen bilemezsin dip neresi. O yüzden hani bu mum kapandı. Ben bu mumun kapandıktan sonra işleme girdim. Ama tabii ki zaten işte birkaç saat içinde, birkaç saat bile değil, dakika içinde lik oldum. Yani aslında ya buradan çıkartabileceğim tek şey haber trade'i yapmamak. Yani özellikle düşük bakiyeliysen yani. Bizim bakiyemiz 140 dolara kadar falan çıkmıştı. Yani böyle bir işlem yaparsan lik olursun tabii ki. İki işlem almıştım zaten bir de üstelik. Yani iyice kötü bir durumdaydı. Zaten burada lik oldum.
Sonra da zaten biraz yani tekrardan işlemler aldım başka şeyle falan filan ama yani psikolojik olarak hiç şey bir durum değildi. Şu an tekrardan başladım. Zaten sonrasında ara verdim. Şu an bir saatlik grafiğe geri döndüm. Sonrasında o birkaç işlemden sonra ara verdim zaten. Şimdi tekrardan işlem almaya başladım. Şöyle göstereyim. Bayağı ara verdim bu arada yani. <clears throat> Şimdi şöyle. Öncelikle bu hafta aldığım işlemden bahsedeceğim. Bir tanesi. Bir tanesi açık şu an burada gördüğünüz. Öncelikle buradaki 3 işlem. Yani üçü de çok kötü ama hani nasıl olduysa zaten TikTok'tan bu arada bunların hepsini paylaştım ben. Oradan takip edin, yorumlara bırakacağım şeyi. Nasıl olduysa bir şekilde yani profit almayı becerdim ve işlemden hemen çıktım ve şansıma çıktığım yerden bu arada şey döndü yani fiyat geri aşağı yönlü devam etti. Çok kötü işlemlerle başladık haftaya. Şurada göstereceğim şimdi işlemlerdeki mantığı göstereceğim. Yani neyin mantığına dayanıyorsa. Öncelikle bir saniye, buradaki işlem şöyle şuraya alayım. Tamamdır. <clears throat> Öncelikle ilk işlem. Burada bir neredeydi? Ay, kullanmayı unuttum bunu ya. Burada bir destek bölgesi olarak gördüğüm için bunu da buraya alacağız. Alamıyorum. Neyse. Burada ben bir işleme girdim. Burada değil. Burada girdim işleme. Bir destek bölgesi olarak gördüğüm için burayı. Burada daha doğrusu şey atmıştım. Buy limit atmıştım. İşleme girmiş. Hiçbir şekilde stop falan yok. Yani <laughs> tekrardan liq olayım diye uğraşıyorum. Burada işleme girdim. Sonra tabii aşağı yukarı aşağı yukarı falan gece ben bu arada uyuyorum. Neyse ki sonrasında fiyat oradan yukarı yönlü döndü. Gerçekten neyse ki diyorum çünkü hiçbir aslında şeye bağlanmıyor. Yani bu strateji yok yani. Hani sadece destek olarak gördüğüm için girdim yani. Bu kadar kötü bir setup olamaz yani. Sadece destek olarak ne yani? Başka hiçbir konfirme edeceğim bir şey yok. Girdik öyle. Tekrardan dönmenin verdiği bir salaklık diyeyim ben bugüne yani gerçekten. Sonrasında iki işlem daha aldım. Burada gördüğünüz gibi bir direnç bölgesi vardı. Bu arada buradan fiyat artık hani iki kere test edip döndüğü için dedim ki okey, işlemi açık tutayım. Sonrasında burada bir direnç bölgemiz vardı.
<clears throat> Bu dirençler kırıldığında işleme girdim. Ama yine çok kötü işlemler yani. Çünkü dediğim gibi bir de çok tepedeyiz bu arada. Ben yani niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bu video bir sürü niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum da geçiyor yani. Çünkü zaten bilsem yapmazdım yani. Çok yeni başlayan bir şey gibi davrandım. Yani trader gibi davrandım açıkçası bu işlemlerde. Bir önceki işlemde de öyle bu arada yani. Haber trade'i yapmak neyine acaba? Neyine? Yani anlayacağınız bayağı bilgisiz trade yaptım ben burada. Destekte girip işte direnç kırıldığında girme. Ama hani ben zaten ilk videomda anlatmıştım. Strateji sadece buna dayanmıyor yani. Farklı konfirmeler olması gerekiyor. Açıp bakabilirsiniz. Hiçbirini yapmadan sadece destek dirençli işleme girdim. Ve saat işte 4'te 4-4.30 piyasa açılışına geldiğinde artık işlemden çıktım. Çünkü baktım okey 160 piplik falan öyle bir şey kar vardı. Dedim ki çık. <laughs> Yani çık çünkü zaten çok kötü. Neresinden kurtarırsan iyidir. İyi de çıkmışım yani. Neresinden kurtarırsan iyidir diyerek çıktım. Sonrasında geri dönelim bir saatliğe. Yine bir buy limit atmıştım. O da <clears throat> açıkçası buradaki desteği tutarsak diye ama tutamadık. Burada bir işleme girdim. Neyse ki sonrasında umarım burası dip olur. Dipten bir işlem açtığım için şu an hala artıdayım. Şu an telefondan çektiğim için gösteremiyorum. İşlemleri kapattığımda TikTok'a atacağım. Burada tekrardan bir işleme girdim. Hatta daha aşağıdaydı galiba. Aynen. Burada tekrardan bir işleme girdim. Üçüncü bir işlem daha aldım. O üçüncü işlem yine yapmamam gereken bir işlemdi. Burayı bir önceki lower high mıydı? Kafam karıştı. Olarak gördüğüm için burası kırıldığında işleme girdim bir tane daha. Şu an 3 işlem var ama artıdayım. İyiyiz. Eksiye döndüğü anda açıkçası piyasa açılışına bir saat var. Yani piyasa açılışına göre işlemden çıkacağım ya da çıkmayacağım. Bu hafta yani bu iki işlem gereksiz, bilgisiz, cahilce yapılan işlemler oldu benim için. Çünkü bir de yani zaten şöyle bir durum var. 4 saatlikte burayı bir likidite olarak görmekteyim. Ve burayı temizlememişiz. Ucundan dönmüş. Bu arada altın bunu çok yapıyor. O yüzden de biraz tekrardan işleme girme özgüveninde bulundum. Yani ve hala işlemde kalma özgüveninde bulunuyorum bu arada. Hala işlemde kalma özgüveninde bulunmamın sebebi bu.
Altın likidite temizliği yapmadan böyle ucundan kıyısından sürekli dönüp devam ediyor. Ve ben genelde benim bir önceki videolarıma bakarsanız ben hep oralara buy limit atıyorum ve oradan yani resmen ucundan dönüyor ve yukarı yönlü devam ediyor. Ama bugün cuma bu arada, yine gereksiz bir gün aslında işlem yapmak için. Ama anlayacağınız bu şekilde yani. Hatam, hala da devam eden hatam en büyük şu ki aynı haber trade'imde liq olduğum gibi şu anda da bulunduğum işlemde hiçbir temeli olmadan ya da temeli çok düşük bir işleme girmem. Yani destek dirence göre sadece başka hiçbir konfirmeye bakmadan işleme girmem. Yani bir öncekinde böyle liq olmuşsun. Şimdi de olursun yani. Neyse ki şu an şans resmen bizden yana ve liq olmuyorum. Hala da artıdayım. Dediğim gibi duruma göre bakacağım. Zaten TikTok'a atacağım. İşlemden sonra oradan da takip edip bakabilirsiniz. Yani buradan çıkardığımız dersler: haber trade'i yapmayın. Bundan önce de haber trade'inde liq olmuştum ama onda haber anında işlemdeydim ve liq olmuştum. Şimdi haber anını şey yapmadım. Nasıl desem. O ara tutmadım. Ki o ara tutsam da liq olacaktım. Çünkü yani yine aynı yerde işleme girmiş oldum. Yani kendime yeni bir strateji belirlemeye çalışıyorum açıkçası. Strateji değil de hani bakiye kontrolü mü desem. Türkçesini bilemedim şu an. Onu yapmaya çalışıyorum. Onun videosunu da çekeceğim zaten. Nasıl yönetirim, nasıl daha scale edebilirim. Bunlara bakacağım. Şu an onun üstünde çalışıyorum ama burada olmamın sebebi buydu. Haber trade'inde liq olmam ve sonrasındaki birkaç işlemden sonra tamamen psikolojik olarak yorgun olduğumu düşünüp bırakmam. Yani çünkü bırakmasam kesinlikle daha çok para kaybederdim. Kesin yani bu arada. Hani hiç başka şey yok. Kesin kaybederdim. O yüzden yapmadım. Şimdi de çok dandik iki açık trade'im var. Bakalım nasıl sonuçlanacak. TikTok'tan bakabilirsiniz. Takip edip yorumlara bırakacağım. Ve abone olmayı da unutmayın. Bu kadardı. Teşekkürler.